Şimdi videoya geçelim bir. Tamam. Ha, başlamışız. Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte yine dinozor şey oynayacağız. Az önce söylediğim şey ee, beş saat sonra. Eee ne diyeceğimi bulamadım ya. Şöyle bağlantının en iyi olduğu yere geldik. Şu an hiçbir şey bizi engelleyemez artık. Ne? Yok öyle bir şey yok. Hayır gün oynamam bak. Beni deli etme. Haydi bir elmas daha gelse on beş halay çekeceğim. bir, iki, üç, dört, yirmi altı, yirmi yedi, beş yüz. <laughs> He, şunu alalım. Robot dinozor. <laughs> Teh tık tık teh tık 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 tık. Aa şey yokmuş lan. Arkadaşlar her burası bizim eski arenamız da. Yani çoğunlukla hep herkes buraya gelir. Çünkü çünkü ben şunun bir kafasını kırmalıyım. Haydi tut, haydi tut, haydi tut. Sen gittin. Bana bir izin versinler. Abicim yeter mi? Kaç kişi? Ben sana göstereceğim. Ben seni etkisiz hale getireyim de gör. Abicim herkes ortaya saldırdı. Adam orada korkudan pusmuş. Yani çömelmiş bildiğin. Aman. Haydi eyvallah. Saldır saldır saldır. Mekanizmanı bozdu. Arkadaşlar bunlar pro çıktı. Haydi bana vur. Dur şuraya gideyim de vursun bana. Ona değil. Bana vur. Lan bana da vurma. <laughs> Olan bir vurdu geberdi. Eyvah. Eyvah. Adam zengin pro. Al bunu al bunu al bunu. Sakın bana ışınlanma sakın. Kandil gecesi vakti sakın beni öldürme. Dur kandil. İşte özel gücü bu. Kalkan yapar.
Az canı kalmış. Abo. E görünmezliğim bitti. Eyvallah. Ona adam da buradalarmış. Adam ateş etmiyor noob. Oha, adamın canı bitmiş. Aa. Onlardan üç, bizden iki. Aha, gitti gitti gitti. Abi sen prosun. Yine kim geldi? Olan bir de bu silah mı var? Ya bu silah çok kötü ya. Bittin oğlum sen. Yine oldu lan. Ana ölmüş. O zaman beraberlik. Eyvah. Şimdi o bitti. İyi ki sıra değiştirmemiş.
Aa, adam bir, buna bir dokunsa ölecek. Ben, benim seyircim artık bu. Zıplama gücü var bunun. Ve savunmaya etkisizleştiriyor. Yani savunmasını sıfırlıyor. Ne yapacak bakalım. Elveda kaderim. Ya sıra bunda. <laughs> Ne bu? Abicim. Nereye ateş ediyorsun abicim? Haydi yenersin oğlum sen. Evet. Süre bitsin de biz kazanalım. Dişlere bak dişlere. Hmm. Hmm. Gel bakalım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? İki dinozor birbirlerine bakıyor. Yakalambaç oynuyor bence. Bakalım kim kaybedecek. Haydi abi sen kaybetmezsin. Sen prosun. Pro abi pro pro nerede? Pronlu. Oha. Biz kazandık. Adamsın abi. Adamsın abi. Adamsın abi. Arkadaşlar bir şimdi oyun tanıtmaya gideceğiz. Bu video bu kadar diyelim. Diğer video daha uzun olacak. Gençler ben bir gidip geliyorum. Şimdi video burada bitiriyoruz. Videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoyu on beş bin like istiyorum. Ee, neyse çok konuştum. Bay bay.